Herkese selam. Yani bilemiyorum görüntülerin tamamını koyar mıyım videoya ama kum fırtınası. Arkadaşlar bugün ada değiştiriyoruz. Şu anda Koh Phangan adasından feribota bindik. Phuket'e geçiyoruz. Şöyle etiketimizden de anlaşılacağı üzere. Koh Phangan adasından feribotla Don Sak limanına, oradan Surat Thani'ye aktarmalı, Surat Thani'den de otobüsle Phuket'e yaklaşık dokuz saat süren bir yolculuğumuz var. Bunu paket halinde aldık. Yani tur şirketleri fiyat performans değerinde işte feribotun tarzı, saatleri, ona göre tur şirketleri bir program çıkartıyor. En uygun olan fiyatlama altı yüz elli baht'tı. Bunların hepsi toplam kişi başı altı yüz elli baht. Yani üç yüz yetmiş beş liraya geliyor. dokuz saatlik yolculuk. Her şey dahil. O biraz daha konforlu geldi. Yani Don Sak'tan Don Sak'a kadar gitsek iki yüz seksen baht'tı. Oradan sonra aktarma var, sonra otobüs var falan. Böyle daha temiz geldi bize. O yüzden bunu tercih ettik. Siz yine karşıya geçip farklı bir alternatif kullanmaya bakabilirsiniz, çalışabilirsiniz. Bu şekilde şimdi dokuz saat sürecek yolculuğumuz başlıyor. Phuket'te Patong Beach'in yakınında bir hostelde rezervasyonumuz var. Akşam orada kalacağız. Muhtemelen videoya yarın devam edeceğim. Şimdilik hoşçakalın. Herkese selam. Arkadaşlar şu anda Phuket Adası'na geldik. Bu sabah, yani dün geldik Phuket Adası'na. Otelimizde kaldık, dinlendik. Bu sabah da adayı keşfe çıktık. Adada neler var bir bakalım diye. Patong Beach'e geldik. Buranın ünlü beachlerinden bir tanesi. Genellikle zaten gece hayatıyla ünlüymüş ama biz sabah geldik. Aşırı dalgalı bir denizi var. Bugün biraz hareketli. Şimdi burası nereye benziyor? Açıkçası plajları bana biraz daha halk plajını andırdı. Yani şeydeki Koh Phangan adasındaki beachlere çok benzemiyor. Çok uzun. Yaklaşık üç kilometre uzunluğunda bir beach. Arkadaşlar bakın burada balık ayağınıza geliyor. Yani uğraşmanıza gerek yok. Kuş. Uç. Buraya geldiğinizde su sporu yapmak istiyorsanız birçok alternatifiniz var. Her yerde buna dair işletmeler mevcut. İşletme demeyeyim de böyle bir yer stand kurmuşlar. Hepsinin genellikle fiyatları aynı. Aslında Türkiye'ye göre ucuz ya. Türkiye'de daha pahalı sporları var. En son gördüğüm kadarıyla. Buraya e, Nasrettin Hoca'nın mezarında olduğu gibi bir tane kapı koymuşlar. Patong Beach'e geçiş kapısı. Bakın burada muz mesela yedi yüz altı yüz baht arası değişiyor. Bakın burada bir board var. Ve böyle bakın paraşütle havalanıyor gençler.
Şimdilik hiç bu kadar. Bakalım sıradaki rotamız ne? Ona göre tekrar kaydı açacağım. Görüşürüz. Ekmek arası dondurma arkadaşlar.
You want peanut?
Görmüş müydünüz önce?
Okay.
Ekmek arası dondurma ya. Şaka gibi. Ben külahta normal standart insan usulü. Standart bir insan usulü külahta dondurma. Şimdi tadına bakıyorum. Ee, iki top dondurmaya yirmi baht ödedim. Yani on lira. Selam arkadaşlar. Şimdi Phuket'te meşhur sokağına gidiyoruz. Banglaroad diye, Banglaroad diye bir sokak. Şimdi Phuket'te o sokağı görmeye gidiyoruz. Gece kulüpleri, eğlence merkezleri oradaymış. Çok meşhurmuş. Bir bakalım dedik neler var, neler yok. Sokak nasıl bir yermiş hep birlikte görelim.
Nerede?
Yani bilemiyorum görüntülerin tamamını koyar mıyım videoya ama gerçekten yani anlattıkları kadar varmış. Ben bu kadarını beklemiyordum. Khao San Road'da falan bu kadar görmemiştim. Ama her mekan, her şey serbest. <laughs> Ve yani zorla kolundan tutup götürmeye çalışıyorlar falan yani. Talebiniz böyle bir şeyse bu sokakta bulabilirsiniz. Onun dışında tabii rahatsız edici olabilir. Şahsen beni rahatsız etti ki çantamı falan önüme aldım yani. Hani kadın halimle bile tacize uğrayabilirdim. Çok zor kullanmaya çalışıyorlar. Çok fazla hani üzerinize geliyorlar. Ona göre bilgi vereyim dedim. Yani videonun ne kadarını koyarım bilmiyorum. <laughs> Ha, güzel şeyler de yok değil. Break dans ve capoeira.
Kapıyorum.
Capoeira. Gençler toplanmışlar. Break dans e, ve capoeira karışımı dans ediyorlar. Harikalardı. Bu arada Kaan'a ve Emre'ye çok selamlar, sevgiler.
Şurada çekmeye çalıştım ama bilmiyorum gözüküyor mu kameradan. Ee, bu saatte, bu rüzgarda paraşütle sörf yapıyor adam. Gelirse göstermeye çalışacağım ama çok karanlık. Motosiklet cennetini göstereyim ya. Burada motosikletten bol bir şey yok. Bakar mısın? Bu arada fırtına çıktı. Kum fırtınası. Kaç kaç. Her yerim kum doldu, her yerim. Oh. Her yerim şiş şiş. Gözümde falan kum girdi ya. Arkadaşlar ben bugün biraz da şehri motosikletle, motosiklet kiralayıp turlayayım diye düşünüyordum ama şöyle bir bilgi aldım. Burada Phuket Adası'nda polisler ehliyet kontrolü yapıyormuş. Eğer motor ehliyetiniz yoksa ceza yazabiliyorlarmış. O yüzden kiralamak istediğim, istediğimde Bana motor ehliyetim olup olmadığı sordular ve bu bilgiyi verdiler. Ya muhtemelen ehliyeti olmadan da kullanan vardır ama ben böyle bir sorumluluk açıkçası almak istemediğim için kiralamadım. Phuket Adası için böyle bir bilgi geçeyim size. Çünkü ben de bunu yeni öğrendim. O zaman Tabava'yla gezmeye devam ediyorum. Ya keşke bisiklet kiralayabileceğim bir yer olsaydı da süper gezerdim o zaman. Tayland'da birçok yerde uygulama var. Anywell diye bir program var. Şöyle görebiliyor musunuz? O programla Tayland'da birçok yerde günlük elli bahta, hatta haftalık daha, haftalık kiralamak isterseniz haftalık daha uygun fiyatlarda bisiklet kiralayabiliyorsunuz. Ama adalarda bu uygulama yok. Bolt uygulaması var mesela burada. O da yani mesafeler maalesef gezilecekyerler uzak olduğu için on kilometre, yirmi kilometre, iki yüz baht, iki yüz elli baht. Phuket'te böyle olsun. Ne yapalım? Şu anda otobüs terminalindeyim. iki numaralı otobüs terminalinde ve Tayland'dan ayrılıyorum. Artık yeni bir ülkeye geçeceğim. O ülkeye de gidiş yollarına bir bakacağım. Şimdi buraya otogara geldim, o yüzden bilet bakacağım. Malezya'ya geçmeye çalışacağım. Bakalım Malezya'ya nasıl geçeceğiz? Nasıl ilerleyeceğiz? Hep birlikte sıradaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.